O defile hayatının hatası oldu. Tam 20 yıl önce 2001'de düzenlenen bir defile, magazin dünyasını temelden sarsmıştı. Defileye katılan mankenler Çağla Şıkel, Yeşim Palandüz ve Şennur Şafak Neşe Erberk Ajansı'na bağlıydı. İzleyicilerse sadece 3 erkekti. Ortada bir podyum da yoktu. Mankenler kıyafetleri bir odada sergiliyordu. 3 erkek defile için günümüzün parasıyla 1,5 milyon lira ödemişti. Defile duyulunca büyük gürültü koptu. Birçokları bunun bir defile olmadığını, 3 mankenle 3 erkek izleyicinin başka amaçlarla bir araya getirildiğini iddia ediyordu. Ancak defiledeki mankenlerin ajansının kurucusu, eski Türkiye ve Avrupa güzellerinden Neşe Erberk, bu iddiaları hayal ürünü olarak nitelendirdi. Bu açıklamaya rağmen kamuoyundaki algı başka bir yöndeydi. Süreçten en çok zarar gören ise Çağla Şıkel oldu. Hatta o günlerde birlikte olduğu Beyazıt Öztürk ile bu defile yüzünden ayrılmak zorunda kaldı. Şıkel, ben profesyonelce işime gittiğimi zannederken meğerse neler olmuş neler konuşulmuş. O yaşadıklarımı hayatımdan çıkarmak, silmek isterim, mimlendim. Çağla Şıkel isminin başına skandal kelimesi eklendi. Çağla onu da yapar, bunu da yapar, olay yaratır durumu oldu diyerek dert yandı. Defilenin bir başka ismi Yeşim Palandüz ise hem defileyi düzenleyenlere hem de Şıkel'e kızgındı. Çağla bana biz bunu değil basına, arkadaşlarımıza bile söylemeyelim dedi. Ben de kabul ettim. Sonra beni olayla ilgili bir gazeteci aradı. Çağla'nın söyledikleri aklıma geldiği için biz böyle bir defile yapmadık dedim ama bir baktım ki Çağla basına her şeyi anlatıyor. Şimdi kötü duruma düşen ben oldum. Yine söylüyorum, ben yaptığım işin arkasındayım ve inkar etmiyorum. O insanlar evli mi bekar mı onu da bilmiyorum açıklamasını yaptı. Ajans ve mankenler bir defileye katıldıklarını söylüyorlardı ve bu doğruydu. Zaten defileyi organize eden Hüseyin Küçük'ün daha sonradan anlattıkları, ajansın ve mankenlerin kandırıldığını ortaya koydu. Küçük, gazetelerde Arapların Paris'teki ünlü moda evlerinde kişiye özel defileler yaptırdığı haberleri kafamda bir ışık yaktı. Düşüncemi müşterisi olduğum Burberry yetkililerine anlattım. Onlar da Neşe Erberk'e açtılar konuyu. Neşe Hanım da bu iş için sözüne güvenilir kızlar olarak Çağla Şıkel, Yeşim Palandüz ve Şennur Şafak'ı seçti diyerek Akmerkez defilesinin nasıl doğduğunu anlattı. Asıl hedefimiz çapkınlıktı ama hedefimize ulaşamadık diyen Küçük, çok farklı bir atmosfer yaşandı. Defile boyunca mankenler bikiniyle önümüzden yürüdüler. Kızlarla tanışmak yerine sadece gözlerle konuşabildik sözleriyle hayallerinin nasıl suya düştüğünü de itiraf etti. Küçük, ayrıca Neşe Hanım ağırlığını koydu ve herhangi bir şey olmadı, 40 bin pound harcadık ama göz zevkimizi doyurduk diyerek bu defilenin hangi niyetle düzenlendiğini apaçık ortaya koydu. Belki 40 bin pound kaybetmeyi zarar olarak görmedi ama aynı şeyi zor duruma düşen mankenler için söylemek biraz zor. Siz bu magazin skandalını hatırlıyor musunuz?